Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illallah. Sevgili arkadaşlar, sabahın nuru, bereketi, Allah'ımın rahmeti, merhameti hepinizin üzerine olsun. Sabahın nurundan sesimin gittiği her yere selam gitsin, sevgi gitsin, saygılar gitsin gönül dostlarım. Allah'ım mis gibi hava, çok güzel. Hepinize, herkese selamün aleyküm. Hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler. Gönül dostlarım hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Değerli YouTube ailem. Nerelere geldiniz? Ülker ablanın şöyle kova bir de makas dağa doğru tırmanıyor. Evimizin üst tarafına doğru, ormana doğru gidiyorum. Niye gidiyorum? Çam ormanında bayağı biraz yukarıda sumaklar görmüştük. Eğer kesen toplayan olmadıysa e, bugün sumak toplayacağım. Yağmur yağmadan toplanması lazım. Yoksa sumak tanelerin üzerinde böyle şeyler var ya, tozumsu. Yağmur onları yıkıyor, ekşisi çok olmuyor. Tadı da farklı oluyor. Yani yağmuru yemeden ki tadı e, o ekşisi olmuyor. Yağmurdan sonra toplarsak. En azından birazcık dedim alayım şifa için. Çok uzaklara gidemem. Kurtlar kuşlar vardır. Korkarım.
Bir iki arkadaş bulsaydım gidecektik de. Herkesin işi gücü var. Köydeki ablalar yaşlı, biraz yürüyemiyorlar. Fatma ablayla Neslihan ablayı alsam gideriz de. Bakalım hayırlısı, şöyle bir dolaşayım da bulamazsam onlara çağıracağım. Gülsüm ablayla gidiyorduk. O da yok, İzmir'e gitti. Ee, şimdi iş başa düştü. Şahin toplayıp geliyordu, o da yok. O da çekime gitti. Her şeyin hakkımızda hayırlısı olsun. Bol bereket olsun, ömrünüz uzun olsun, gününüz aydın olsun. Şu anda kahvaltıda izliyorsunuz beni. Kahvaltınız bal olsun, şeker olsun. Size şifa olsun. Görüşürüz sumaklarda. Sumak ağacına ulaştım. Şöyle dere tepe gezdim. Dallarını buldum da sumağı yok. Çünkü geç kalmışım, toplamışlar. İşte. Ama ermemiş mi desem? Nasıl bunlar ya? İşleri yok. Bir tane şurada var kıpkırmızı da. Nasıl alacaksın? Şuradan yuvarlansan uçurumda. Oo. Aha bak ucunda. İşte sumak. Uçurumun tepesinde alamam. Oraya inip toplayabilmek. Nasıl toplayacağız oraya ineceğiz? Uçurum. Dik bir uçurum ama dedim ki kendime, hadi Ülker, sen pes etmezsin. Şöyle ağaçlardan tutun. Tutuna tutuna sürün. Nasıl olsa dereye kadar yuvarlanmazsın. Ağaca takılırsın dedim. Şöyle tutuyorum. Allah. Allah.
Öf. İndim çok şükür. Ama sürünerek indim yani. Heh. Şimdi iki tane nimet bir arada bak. Çertlemik, sumak. Şunlardan hemen toplayayım. Taneleri bu sene kırmızı kırmızı değil. Çelimsiz çelimsiz emme. İdare eder mi eder. Heh. Bura kadar geldim, emek emek yürüdüm. Nasıl boş gideyim? Öyle iniyorum. Başka çaremiz yok. İnemeyiz. Çok dik. İndik ama öyle biraz şey. Oh. Sabah geldim mi? Bulamadım. Tam tepeye çıktım. Ülker Hanım, Ülker Hanım, Ülker Hanım diye birileri bağırıyor. Koşa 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 gittim. Neyse. Yakın köyden iki kadın misafir gelmiş. Onlarla kahve içtik, oturduk. Sonra bir daha geldim. Bir daha geldim gelmesine de bulamadım. Sumaklar kıpkırmızı değil. Sarı sarı bir tuhaf. Rengi çıkmayacak. Önceki yılları güzeldi. Elimizdeki sumakların kıymetini bilmedik. Gerçekten bilmedik. Zamanı geçti diye topladığımız sumakları attık. Ama dondurucularda saklasaydık dolapta zamanı geçmezdi. Böylelikle de bu sene kırbayır sumak aramak zorunda kalmazdık. Havalar kurak gittiği için sumakla olmamış zaten. Olmamış. Uf, Allah. Bu kadar bir şey buldum. O da kıpkırmızı değil. Çertlemikler var. Oh. Şu dik yokuştan sürüne sürüne indim. İyi de oldu. Ha şöyle. Dağa doğaya çıktın mı cesur olacaksın öyle. Pes etmekle olmaz. Buralarda bayağı bir ıssız ama artık gelmiş bulundum. Sumaklara kavuştuk ve sumakların olmadığını gördük. Başka bir bölgelere gideceğiz. Hanim ablayı alacağım. Neslihan ablayı, Fatma ablayı. Gülsüm abla olsaydı onunla giderdik de o yok. Böyle dere tepe sumak arayacağız. Yapacak bir şey var ama şu an yok. Dönüyoruz eve. Bulamadık.
Aman Allah'ım, bu ses ne? Bu ses kurt sesi mi arkadaşlar? Dinleyelim bakalım. Allah'ım, kurt sesi mi köpek sesi mi bilmiyorum ama şu anda korkmadım değil, çok korktum. Kamerayı kapatıp koşuyorum. Bir koştum bir koştum arkadaşlar. Kurt sesi mi köpek sesi mi bilmiyorum ama büyük bir ihtimal köpek sesiydi. Evimizin yakınına gelince de şöyle kovama, koltuğumun altına çırpıları aldım. Yörük kadını boş gelir mi dağdan doğadan? Hayır, gelmez. Bak şöyle kuru kuru kütükler. Göletçilerin söküp böyle toprakta bıraktığı odun, çalı çırpı. Tutaştırmalık şöyle bürçekmiş, kozakmış. Yörük kadını dağdan gelirken illakin illakin koltuğunun altına çırpı alır arkadaşlar. Sumak bulamadıysam ben de çırpı getirdim. Ne yapayım? Sumak bulamadım diye üzülecek değilim. İki kova götürdüm. Birine hemen altı yedi tane kelle sumak. Buna da <laughs> şey çam bürçeği yakacak kovaya doldurdum oralardan. Makasım da içinde. Yağmuru yaşı yemeden kıymıklarımızı falan hazırlayacağız. Kışın sobayı neyle tutuşturacağız? Bunlar da kış hazırlığı sayılır. Ee, sumak aramaktan geldikten sonra biraz dinlendim. Şu an akşam üzeri. Gezerken şuralarda çildirki. Köyümüzde gölet çalışması oldu. Gölet boruları geçen yerlerde kıymıklar gördüm. Şöyle tutuşturmalık kütükler, odunlar, kütmekler. Onları sarınıp geleceğim. Eldiven, ip. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Ee, kış hazırlığı. Yakacak her şeyden önemli. Kışın soğuk kar, boran bastırdı mı ne yakacağız? Kömür alırız. Ama kömürü, odunu tutuşturmak için de odun şart. Gideyim bakayım. Bizim evin yakınından buradan kışın baharda su akıyor. Aha bak. Selin getirdiği çildirkiler, kıymıklar. Bizim evin yakınında dere vardı ya, hani şelale evin yanından geçiyor. O dereye yukarı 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 geldim. Şöyle bak, sel getirmiş. Kuru kuru. Bunlar çok iyi ateş tutuşturur.
Heh. Yükümü tuttum. Ağır olmayacak şekilde, beni yormayacak şekilde. Heh. Ağır değil, dizlerime zarar vermiyor. Ağır değil ama çok iş görecek. Neredeyse on güne yakın bununla tutuşturmalık olarak kullanacağım. Kış için tabii tekrar tekrar geleceğim. Bizim köyün kadınları bir yere gitseler, dağa taşa, herhangi bir yere şöyle gözleri odun arar, kütük arar. Buldukları an hemen koltuklarının altına kıstırırlar, gelirler. Ben de onlardan biriyim. Genelde yörükler böyledir. Yakacak olmazsa sanki evde hiçbir şey yok gibi olur. Yörük kadınları sabah genelde erken kalkarlar. Ateşi yakar, işte kahvaltılık bir şeyler hazırlarlar. Eskileri anlatıyorum. Ee, sabah erken saatlerde ateş yakacakları için akşamdan çalısını, çırpısını, odununu hazır ederler, ocak başının yanına ederlerdi arkadaşlar. Ee, tabii odun olmazsa olmaz. Çildirki, çırpı, yakacak, gozak, çam gozağı, çam bürçeği, bunlar olmazsa olmaz. Bak orada odunlar var. <laughs> Eğilip alamayacağım. Eğilip alabileceğimi bilsem çok güzel bürçekli bürçekli odunlar vardı. Neyse. Bunları bir götüreyim de. Bunları bir yakalım. Hayırlısıyla kış içinde tutuşturmalık hazırlayacağız. Yükümü indireceğim. Domates kurularım var. Kurularım, salçam. Akşam oluyor ya, salçanın üzerini kapatacağım. Kurular kuruduysa toplayacağım. Kurumadıysa gene örteceğim çiğ yemesin diye. Çiğ yoğun oluyor gayri. O yüzden böyle arkadaşlar köyde işte salçamın üzerini kapatacağım. Heh. Kurularımı toplayayım.
Bu seferki domatesler arkadaşlar şöyle beyaz beyaz oldu ortaları kuruttuğumda. Tuzu mu çok geldi desem yok, beyazlı beyazlı. Sevgili takipçilerimiz demişler, Ülker abla çok domates kuruttun, bayağı bir kuruttun. O kadar kuru domatesi ne yapacaksın demişler. Kızlarım çok seviyor. Kızlarım çok seviyor. Onlar yedikçe ben mutlu oluyorum, doyuyorum. O kadar seviyorlar ki kuru domatesi. Şimdi <laughs> özelden bir tanesi yazmış. Demiş ki Ülker abla kızların için çok şeyler hazırlıyorum. Çocukların için çok güzel şeyler hazırlıyorum. İnşallah sonra senin kıymetini bilirler demiş. Ben çocuklarım başta olmak üzere kime ne yapıyorsam bana karşılığını yapsınlar diye asla asla yapmıyorum. Kıymetimi bilirler ve bilmezler. Ee, şimdiden bir şey söylemek doğru olmaz. Kıymetimi biliyorlar demek de doğru olmaz. Bilmezler, e, bilirler demek de yanlış olur. Gün, sene, aylar zamanla neler getirecek hiç belli olmaz. E, hakikaten e, bir şey yapmaz dediğin insan yapıyor, yapar dediğin insan yapmıyor. Haksız mıyım arkadaşlar? Hani bir şeyleri konuşmak için çok erken olabilir. İşte çocuklarım e, bana bakar ya da bakmaz gibi, bunlar yanlış. Çok yanlış arkadaşlar. E, bir ses duydum da ona bakıyorum tak diye. Çocuklarıma yapayım, çocuklarım da sonra bana baksın diye bir şey yapmam. Bu benim annelik görevim. Ve anneleri sağkana, elim gücüm yeterkene yapayım yapayım yesinler. Doğal doğal yesinler. Sonra artık kendileri yapar mı, hazır mı alır? Yapmayıp yemezler mi, yerler mi orasını ben bilemem. Ama her şey çocuklarım için. Hani bir şey söylemek doğru olmaz. Aa, benim çocuklarım bakar, benim çocuklarım bakmaz. Bunlar çok hatalı konuşmalar, yanlış konuşmalar. Hiç senelerin ne getireceğini yılların bilemezsin arkadaşlar.
Ahir zamandayız. Kurtla kuzu bir arada geziyor. Siz ben ne demek istiyorum anladınız. Kanlı düşmanlar dost oluyor. Dostlar düşman oluyor. Bir bakmışın insanlar dost. Hemen bir saat sonra düşman. Hatır, gönül yok. Hiçbir şeyi konuşmaya gelmez. Büyük lokmayı büyük konuşma demiş atalarımız. Yani siz siz olun, büyük konuşmayın. Aziz Allah. Akşam namazı okundu. Aziz Allah Celle. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'ım ezanlarımızı susturma, bayrağımızı indirme. Ortalık düzgünlüğü ver. İnsanlık olarak Türkiye'mizi karıştırma ya Rabbim. Tüm dünyayı karıştırma diyelim. İşte böyle sevgili arkadaşlar, iyi oldu. Bu da sabaha kalmadan akşam namazında toplayıverdim. Sabaha yakacağımı da hazırladım. İyi oldu.
İşte bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Siz siz olun, büyük lokma hmm, lup diye yutun, büyük konuşma. Bir şeyleri söylemek için erken olabilir. Allah rızası için bir şey yapan çok az kaldı. Bin kişide iki veya üç kişi diyebilirim. O kadar azaldı, ahir vakitteyiz. Çıkarı varsa konuşuyor, çıkarı varsa hemen dost oluyor. Çıkarı bitmiş ise hemen arkasından düşman oluyor. Sabah yoldan geçerken selam veriyor, akşam geri dönerken selam vermiyor. Yani gün içinde hiçbir şey olmadığı halde, bir daha ondan görüşmediğin halde sabah gidiyor selamla, akşam geçiyor böyle şeytanla diyeyim yani. Böyle böyle dünyadayız, böyle böyle ahir vakitte insanlık buna doğru gidiyor. Bunları gözlemliyorum. E, köylerde benim yaşımda veya benden büyükler biraz daha e, bu konulara dikkat ediyor. Onlar e, göreneklerini sürdürmeye devam ediyor, gelenek göreneklerini. Kişiliğine, karakterine, dürüstlüğüne falan bakmıyorlar. Eğer çıkar varsa o onların gözünde çok iyi, çok mükemmel, işi bitesiye kadar. İşini bitirdi mi, çıkarı sağladı mı, ondan sonra sen sağ, ben selamet. Yani bir filcan kahvenin kırk yıl hatırı vardır lafı falan artık laflarda kalmak üzere, az kaldı. Ee, bana sorarsanız e, ne bileyim ben bir insanın kişiliğine, dürüstlüğüne e, bakarım, kılığına, kıyafetine çok e, bakmam. İşte e, o insan dürüstse, e, iyi bir dostsa, ağzı temizse, ne bileyim yüzde elli de bana artısı varsa e, o insanı dost olarak ufak tefek hatalarından, ufak tefek e, böyle söylentilerinden o insanı silip atmam. Yani bir filcan kahvenin kırk yıl hatırını taşımaya gayret ederim. Ama şimdi öyle değil. Çıkar varsa. Sen e, ömür boyu iyilik yapmışsın. Maddi manevi her konuda yanlarında olmuşsun. Her şeylerinde yani e, kıyıda yatıp ortada bulunmuşsun. Onların hiç önemi yok. Hemen ufacık bir şeyde külliyen insanlar insanı siliyor. Onun adı da benim gözümde nankör. Nankör insan da zaten olmaz, olmaz, olmaz. Öyle diyoruz ve videomuzu burada kapatıyoruz gönül dostlarım. Ha, bakalım Allah. Öyle.